Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki şey açıyoruz. Bu bilgi yarışması, bu da at. Şey size göstereyim. Bakın burada atlar var.
Atlı karınca onun adı.
Müziğin, evet müziğini göstereyim size ve şöyle dönüyor.
Evet, Beren'e bugün bir atlı karınca aldık. Neden atlı karınca aldık Beren?
Kar kürem kırıldı. Özellikle babam kırdı.
<laughs> Evet, Beren'in kar küresi vardı ve o küre kırıldı.
Hmm.
Biz de e, gene kar kürelerine bakmaya gittik ama onun yerine bunu almaya karar verdik. Çünkü gene kırılabilir diye vazgeçtik kar küresinden.
Şimdi bunu açalım. Bu bilgi yarışması.
Evet, onu bize göster bakalım.
Bilgi yarışması.
Bilgi yarışması kutusu açacağız.
Bakın arkasında var bir de.
Evet, getir bakalım Beren.
Ben şimdi arkadaşlar açabilir miyim?
Bakalım kutudan ne çıkacak? Üzerine ne yazıyor bir okuyalım mı önce? Bir bakalım. Bil, eğlen, öğren bilgi yarışması, heyecanlı bilgi yarışması oyunu diyor. yüz yirmi beş soru, bin iki yüz elli doğru cevap var. Ga-, galiba, e, süreli de bir oyun. Bir de yedi yaş üzeri mi diyor? Aile oyunu diyor. iki ile dört kişi arası oynayabilir. yedi yaş üzeri. Hadi aç bakalım Beren.
Tamam. Bakın aslında şurada minik bir yırtık vardı.
İçinden neler çıkacak bakalım kutunun. Aç bakalım.
Tamam.
Evet.
Siz de orada buna bakabilirsiniz.
<laughs> Ben onu şöyle çevireyim dönsün. Atlı karıncası dönsün. Heh.
Siz bakarken atlı karıncayı ben de bir yandan bunu açıyorum. Size de bir yandan izliyorum tabii. Ve atlı karınca. İşte açtım.
Evet.
Bakın karıncayı kaldıralım şimdi.
Evet, hadi şimdi kutuyu aç bize bakalım.
Bizi dönsün bize.
Tut, kutunun içinden ne çıkacak bakalım.
Bakın arkadaşlar piyonlarına bakın.
Aa, bir sürü kartlar çıktı.
Piyonlarına bakın arkadaşlar. Ne kadar değişik piyonları.
Bakalım. Bunlar da piyonları, evet.
Renklerini sayayım mı?
Herhalde her oyuncu için bir, bir tane bir renk.
Renklerini sayayım mı?
Say. Hı hı.
Kırmızı şöyle size göstereyim.
Hı hı.
Mavi,
Evet.
yeşil ve turuncu.
Evet. Ve sarı. Turuncu yani, evet. Kalem çıktı bir tane de içerisinden.
Ne yapacağız ki biz bu kalemi?
Herhalde onunla bir yere yazı mı yazacağız acaba? Bakalım başka neler var.
Bakın ha.
Ha, o da kartı. Evet, yere koymak için bir kartı var. Kartonu. Hı hı.
O ne kadar küçük. Bunlar oynanabilir mi arkadaşlar?
Evet. Şurada yazıyor mu acaba? Bunda yazmıyormuş.
Bakın böyle sorular var. üç, bir. Bakın size göstereyim.
Onlarda ne yazıyor? Başlama kartı diyor. Bence şey yapalım Beren, biz bu oyunu bir çözelim. Burada nasıl oynayacağımız yazıyor zaten. Kağıdı var.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Oyunu çözdükten sonra arkadaşlara oynayalım. Gerçekten oynarken de tekrar bir video çekelim. Beğenip beğenmediğimizi söyleyelim.
Arkadaşlar.
Bence bu arada kalemle bunlara yazılıyor.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim ben? Bakın bunlar nasıl bir şey aslında söyleyeyim mi?
Diyebilirsin. Nasıl bir şey?
Böyle bir şey. İlk önce bir, iki, üç, ay üç ve dört dediğimizde başlıyoruz. Böyle kartları gösteririz, öyle baş.
Başlama kartı diyor. Bakın kartonun üzerinde e, kartları kapalı olarak buraya yerleştirin.
Oo.
Sarı bölüm var, mavi bölüm, kırmızı.
Bakın arkadaşlar, arkasında da var.
Herhalde renklerine göre yerleştireceğiz. Bu kartlara da bence bu kalemle bu kalemle ya puan yazacağız ya bir şey yazacağız yani.
Bunu açacağım ben.
Her dört oyuncu için dört tane olduğuna göre e, bir şey yazılacak.
Ya da kuralları yazacağız.
Bence kural değil de puan gibi bir şey yazılacak.
Birine kural yazacağım.
Sanki şu altta vardı. Ee, bakın şuraya.